Sesleniyorum, bir taraflarımı da yırtıyorum. Çocuğunuz karnesinde istediği kadar zayıf getirsin. Çocuğunuza salak gibi, gerizekalı gibi, mal gibi bağırmayın. Evlat bir tanedir, gider geri gelmez. Ayşe'nin çocuğunu gördün mü? Hepsi 5 yıldız. Aptal, başkalarının çocuğunu çocuğuna kıyaslama. Örnek verme. Çocuğunu ezme. Çocuğuna bağırma. Çocuğunu aptal yerine koyma. Çocuğunun sağlığı saati yerinde mi? Huzuru yerinde mi? Mutluluğu yerinde mi? Oku, oku, mal. Seni o kadar gönderiyorum. Okumadın, okumadın. Çocukları bunaltmayın. Yarın bir gün başlarına bir şey gelirse kafayı duvarlara vurursunuz. Çocuklarınızın sağlığı yerinde olsun. Sen niye 7 tane zayıfla geldin? Pat! Sen niye böylesin? Çat! Aşağılama çocuğunu. Evladını aşağılama. Evladını bağrına